Peki gelin bu, e, tool'ları, araçları bir görelim. Nereden açıyoruz, nasıl kullanıyoruz? En azından bunlara bir değinmiş olalım. Evet, e, ben tabii Windows'ta çalışıyorum. Windows'ta göstereceğim ama diğer e, işletim sistemlerinde de yine buna benzer şekilde olacaktır. E, oluyor en azından kullanabilirsiniz. Git'i kurduğumuz için e, Windows logosuna bastıktan sonra zaten Git yazdığımızda bakın Git G U I, Git C M D, hatta bir de command'ı varmış. Bir de Git Bash geliyor. Bunlar şey, Git beşi çalıştırdığınızda hatta şu şekilde bildiğiniz konsol ekranı gelecek. Ee, ilk açıldığında zaten sizin e, bulunduğunuz klasörde bulunuyor kendisi. Hani e, kullanıcı şu an bu bilgisayar açan kullanıcının klasörü neyse Windows'ta onun içerisini gösteriyor. Buraya git komutları yazarak işlerimizi yapabiliriz ki git deyip enter'a bastığınızda şöyle e, uzun bir e, yardım dokümanı da olacaktır. Yazıları büyütüp küçültmek isterseniz e, C T R L'ye basılı tutup e, mouse'unuzun yuvarlağını ileri geri yaptığınızda küçültme ve büyütme yapacaktır. Pencereyi büyütmek isterseniz de şöyle aşağıya doğru çekip uzatabilirsiniz arkadaşlar. Sağa doğru da çekip genişletebilirsiniz. Burada Git komutlarının ne olduğunu e, en azından yazacaktır zaten yanlarında açıklamalarıyla size göstermekte. Kullanımında da Git yazdıktan sonra işte diğer komutları gördüğünüz gibi nasıl kullanacağınızı açıklıyor aslında. Hatta versiyonu öğrenmek için hatırlarsanız git tire tire version yazmıştık. Yine bir yazalım git tire tire version diye. Tabii şurada boşluk yok. Gördüğünüz gibi Git versiyonumuzu gösteriyor. Bu bir araç. Bunu kullanabilirsiniz. Ya da bildiğiniz Windows'a basıp C M D yazdığınızda çıkan Windows'un komut istemcisini kullanabilirsiniz. Ama gördüğünüz gibi bir renklendirme söz konusu değil. Bunda da aynı komutların çalışıyor olduğunu test etmeniz lazım. Git version yazdığımda bakın geldi. Git tarafından destekleniyor. Ee, bunun dışında PowerShell var bir de demiştik. Benim kullandığım PowerShell, Windows PowerShell. Yani ben PowerShell ile Git beşi tercih ediyorum. İkisini de o anki durumuma göre kullanıyorum. Açıkçası çok şey yapmıyorum. Ayırt etmiyorum. Git version yazıp bunda da bastığınızda gördüğünüz gibi bunda da çalışıyor e, Git komutları. Bunun çalıştığına emin olun. E, çalışmıyorsa eğer e, makinenizdeki bilgisayarıma sağ tıklayıp özellikler kısmına gidip buradan gelişmiş sistem ayarları, Ortam değişkenleri ve buradaki path kısmında test kullanıcısı için değişkenler vardır. Bir de sistemin geneli için değişkenler vardır. Buradaki path kısmını düzenle dedikten sonra şu e, şekilde C program files'ın altındaki Git klasörünün altındaki C M D'nin burada ekli olduğuna emin olun. Ekli değilse yeni deyip buradan gidip o C M D nokta exe'yi seçebilirsiniz arkadaşlar. Git'in altındaki program files'ın altındaki Git'in altındaki ve bilgisayarınızı yeniden başlatın. Aynısını buna da yapabilirsiniz. Bakayım, buraya eklememişim çünkü test kullanıcısı için bu. Eğer buraya eklerseniz sadece test kullanıcısı bu bilgisayarı açan e, o komutu çalıştırabilecektir. Yani git komutlarını çalıştırabilecektir. Ama buraya eklerseniz tüm kullanıcılar için geçerli olacaktır. Bu buradaki path e, isimli anahtarın içine koyuyorsunuz arkadaşlar bunu Windows'ta bu şekilde. E, bu ayarı yapabilirsiniz. E, böylece bu git komutlarının üçünde de çalıştığını görmeniz lazım ki komutları çalıştırabilin arkadaşlar. E, bu şekilde komutlarımızı yazıp buradan da işlerimizi halledebiliyor olacağız.